6. sınıflar boşaltım sistemi. Atık madde bakımından zengin kan böbrek atar damarıyla böbreğe gidiyor. Yani bu cümlede ne demek istiyor arkadaşlar? Şurası bizim için böbrek olsun. Böbreğe şu şekilde kirli kan geldi. Kirli kan nereden geldi böbreğe? Atar damar. Yani atar damar demek ki böbrek atar damarı kirli kan taşıyormuş. Böbrekler kanı süzerek idrarı oluşturur. Yani bu ne demek arkadaşlar? Böbrek kanı temizliyor demek. Böbrekler kanı temizledi. İdrarın yapısında su, tuz ve üre bulunur. Süzülen kan böbrek toplar damarı ile ana toplar damarı aktarılır. Oluşan idrar üreter ve idrar kesesine taşınır. Kan temizlendikten sonra arkadaşlar temiz kan çıkmış. Yani buradaki kanımız temiz kan. Temiz kan toplar damar ile böbrekten uzaklaştı. Şimdi buna göre böbrek atar damarındaki tuz miktarı böbrek toplar damarındaki tuz miktarından fazladır diyor. Arkadaşlar şimdi kanı süzerek idrarı oluşturdu. <clears throat> İdrarın yapısında ne var? Tuz var. Yani böbrek atar damarıyla içeriye tuz girdi. Süzüldükten sonra yani kan temizlendikten sonra idrar oluştu. Böbrek toplar damarındaki tuz miktarı dolayısıyla azaldı. Burada tuz daha fazla. Yani idrarın yapısında ne var? Tuz var, üre var, su var. Bunlar böbrek atar damarıyla böbreklere getirildi. Burası doğrudur arkadaşlar. Buradan da biz kanı temizlediğimizde idrar oluşturduk. İdrarın içerisinde de yine tuz, üre ve su var. Bu su, üre ve tuz miktarını böbrek azalttı, toplar damarla gönderdi. Böbrek toplar damarındaki su miktarı böbrek atar damarındaki su miktarından fazla değil, daha azdır. Çünkü arkadaşlar gelen kandan biz idrarı oluşturduk. İdrarın içerisinde de su var. Yani böbrek toplar damarına giden su miktarı azaldı. Böbrek toplar damarındaki üre miktarı böbrek atar damarındaki üre miktarından azdır. Bu doğru bir ifade arkadaşlar. Çünkü içeriye aldığımız ürenin bir kısmını biz idrara çevirdik. Yani böbrek toplar damarındaki üre miktarı daha az olacaktır. Yani bu durumda cevabımız da B seçeneği olacaktır.